Sadece Ramazan'da değil, her zaman bol bol paça çorbası için, kemik suyu için. Bu son derece önemli ve gerekli. Çünkü paça ve kemik suyu bol miktarda kolejen içerir ve kök hücre içerir. Kolajenin ve kök hücrenin en kıymetli kaynağı paça ve kemik suyudur. Kolejen olmadan sağlıklı yaşayabilmek mümkün değil. Antibiyotiklerden bahsettik mesela. Antibiyotiklerin en önemli istenmeyen yan etkileri bağ dokuyu bozmaları ve kolejen yapıyı bozmalarıdır. Bu yüzden pek çok kalıcı hasara neden olabiliyor antibiyotikler. Örneğin kinolon grubu antibiyotikler ciddi vücut hasarlarına sebep olabiliyor. Sebebi açıklanmayan vücut ağrılarına, ciddi depresyonlara, ciddi vücut yıkımlarına, doku yıkımlarına sebep olabiliyor. Son derece tehlikeli gruplar bunlar. İşte bu antibiyotiklerin verdiği zararı yok etmenin yolu bol bol paça çorbası içmek, bol bol kemik suyu içmek. Aynı şekilde kanser hastalarına da ben sürekli her gün en az bir kase paça çorbası ve kemik suyu tavsiye ediyorum. Beslenme son derece önemli. Gelelim kolesterole. Efendim paça çorbası ya da kemik suyu kolesterol yükseltilmiş içmeyin. Bunlar kocaman laflar. Bunlara inanmayın. Kolesterol vücut için gerekli bir maddedir. Kolesterol vücutta yapılan bir maddedir. Kolesterol olmadan vücudunuzda hormon yapılamaz çünkü bütün hormonlar kolesterol yapısındadır. Kolesterol olmadan zeki insanlar olamazsınız çünkü beyninizin yüzde kırkı kolesterolden oluşur. Kolesterol olmadan vücudunuzda hücre yapımı olmaz çünkü bütün hücre duvarlarında kolesterol vardır, yapı taşıdır. Kolesterol olmadan vücudunuzdaki hasar tamir edilemez, yara tamir edilemez çünkü kolesterol vücudun tamir harcıdır. Nerede hasar var, inflamasyon var, gider kolesterol oraya oturur, yerleşir, orayı tamir eder. Kolesterol kötü bir şeymiş gibi adlandırılıyor. Kolesterol kötü bir şey değildir. Kötü olan şekerdir. Çünkü şeker damar tıkanıklığına asıl sebep olan maddedir. Onun için burada esas olarak şekerden uzak durmalısınız. Şeker deyince aklınıza sadece çay şekeri gelmesin. Şeker, çay şekeri, mısır şurubu, glukoz şurubu, tahılların tamamı, sadece buğday da değil, yulaf, arpa, çavdar, mısır, pirinç, bunların hepsi çok yüksek şeker oranına yani glisemik indekse sahiptir ve asıl bunlar zarar verir. Şeker vücudunuza girince ikiye parçalanır. Glukoz, fruktoz. Glukoz enerji olarak akut kullanılır. Fruktoz karaciğere gider. Karaciğerde trigliserite çevrilir. Trigliserit iki tane iş yapar. Bir, karaciğer yağlanması yapar. İki, gider damarlara oturur, damarlarda plaklar meydana getirir, damarları tıkar. Ayrıca yediğiniz şeker kan şekerinizi yükseltir. Kan şekeri gider L D L'yi muamele ederek glikoziller. Yani aslında L D L denilen, hani kötü kolesterol deniliyor ya halk arasında. L D L de aslında bir kötü kolesterol falan değildir. Kolesterol taşıyan bir protein parçacığıdır. Onun zararlı olmasına ne sebep oluyor? Şeker sebep oluyor. Şeker gider, L D L'yi glikoziller ve glikozillenen L D L ile trigliserit birleşimi damar tıkanıklığına yol açar. Burada esas olan kolesterolsüz beslenme değildir, kolesterol düşürücü ilaçlar değildir. Esas olan kan şekerini düşürmek, şekersiz ve karbonhidratsız beslenmektir.